Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Buzun odasını düzenledik. İşte gördüğünüz gibi şurada bir dolabımız vardı şu bölgede. O dolabı kaldırdık, böyle yaptık. Buz artık kartondan yaptığımız oyun alanı buz parçaladı yani artık. Onun için böyle bir sistem yaptım arkadaşlar. Buz artık burada. Buz, ne yapıyorsun oğlum? Deli oğlum beni. Hı? Ortalığa sıçmıyorsun değil mi yavrum benim? Ha? Ha? Ne yapıyor benim oğlum? Ne yapıyor? Arkadaşlar işte tahtayı yemesin, hani kartona zarar, dolaba zarar vermesin diye kartonla burayı önlem aldım. İşte uzun oyun alanı burası. Biraz büyüdükten sonra, tuvaletine alıştıktan sonra zaten bütün zaman evin içinde serbest kalacak. Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun sen? Ölürüm lan sana. Ölürüm, ölür, ölür. Baban seni çok seviyor. Oğlum benim. Isırayım mı seni ha? Hı? Oğlum benim. İşte böyle bir düzenleme yaptık işin açıkçası arkadaşlar. Su kapların içinde de bildiğiniz üzere mamalarımız falan var. İşte şöyle bir destek olarak karton, şöyle tahta koydum biraz. Yani bayağı bir sağlam oldu. Buz zarar veremiyor yani, çıkamıyor. Çünkü burada bildiğiniz o zaman oyun alanı olduğu zaman buz oyun alanını parçaladı arkadaşlar. İşte oyun alanını bu şekilde bir kapı yaptık buraya da. Şimdilik böyle güzel. Oğlum ne yapıyorsun? Deli oğlum benim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyor benim oğlum? Kalk bakayım. Kalk bakayım telefonu. Oh. Tamam hadi yatıyor. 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 Hasta bezini hale getirmiş. Tuvalet yapacağı hasta bezini hale getirmiş. Manyak bu ya. İşte son halimiz odayla alakalı böyle arkadaşlar işte. Böyle bir çerçeve yaptım. Komple bütün yani dolabı çıkartacak evde yer yoktu. Koltuklar vardı. Koltukları anneme falan götürdüm arkadaşlar. Dolap bizi uğraştırır diye de bu şekilde yaptım ama bir yönden de iyi oldu. Yani bu oyun alanı onun için şimdilik ideal. İşte biraz büyüdükten sonra komple evin içinde serbest olacakmış. Bizi izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.